dokuz bölü iki olmasını bekliyorum. Tamam. Bak İlyas abi geldi şimdi. Gel gel İlyas abi. Senin bir şey yapsana. Evet gençler, artık videomuza İlyas abimiz de dahil oluyor. Abim hoş geldin.
Hoş bulduk Görkem.
Nasılsın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyilik valla, bir öyle denkleştirme falan anlatıyorum.
Var mı? Var mı çözüm?
Sayısal, <laughs> sayısal yok abi.
<laughs> Varsa hemen halledeyim.
<laughs> Bak, say- sayısal yok abi.
Ne haber gençler?
<laughs> Hoş geldin abi.
<laughs> Ne yapıyorsun? Varsa hemen çözeyim. Ne? Ne anlatıyorsun?
Şu haşı çöz gitsin abi ya sen.
Abi şunu mu bulmaya çalışıyorsun X'i?
Ha. X'i, Y'yi al abi.
Ver hemen bulayım.
Bu iş sende.
Ver.
Yani bu iş sende.
Gençler size gelsin.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Tamam. Sadece mantık, bak mantık, mantıkla çözeceğim.
<laughs> Her şey buraya kadardı. <laughs> Mantıkla.
Hiçbir şey bak bilmiyorum. Ne? Kimyasal tip tamam.
Denkleştirme abi.
E bunda bir şey yok ki denklik bak.
Denkleştirme. Abi sen harcarsan onu.
dört artı x artı iki y artı dokuz eşittir üç z artı bir dakika bir dakika eşittir on iki.
Bir şey karıştı. <laughs>
Tam ne istiyorsun sen şimdi? Bu z değil mi?
Evet. O Z. Z'yi istiyorum, Y'yi istiyorum, X'i istiyorum abi.
Değil mi? Tamam. Bunda bir şey yok.
Aynen abi.
Bir dakika dokuz gitti üç.
Şimdi bir dakika İlyas abi çözemezsen bize bize ne arıyorsun şimdi?
Bir dakika bir dakika dur. Bir dakika bir dakika dur. Bir saniye.
Bu, biz ona da girelim. <laughs> Bu iş gidiyor.
Dur. Burası bir.
<laughs>
Bak yazıyorum. bir artı x artı iki y
Evet.
eşittir üç z. Bu kadar.
Bu kadar.
Şimdi söylüyorum. Ne istiyor benden?
Tamam bekliyoruz abi.
Ne istiyor?
I, X, Y, Z ne abi?
X, Y, Z, N. Çok yanlış.
Bu soru yanlış abi.
Bu soruda hata var.
<laughs> Bu soru hatalı.
Bu soruda hata var bir dakika. Yapacağım bir şeyler. C, bir dakika ya karbon. Hmm. Dört tane karbon olması lazım değil mi? Tamam burası dört.
Ya bu sayısal hesaplara benzemez abi.
Tamam burası dört.
Bu kimya.
Bir dakika burası dört değil mi?
<laughs> Bu kimya öyle dalmaya benzemez. <laughs> Bak benim patlatmaya giriyordu.
Patladık mı şimdi? Patates mi oldu?
<laughs> İlyas abi patladı.
Bir dakika ne oldu? Selim kopya versene.
<laughs> Üstü bak.
Bir dakika dur evet. Bir saniye. Evet. Şimdi gerçeklere dönüyorum arkadaşlar. Bir dakika.
Ya şu an çok mutlu oldum ya gerçekten.
Bir dakika dur. Bir dakika dur dur. Bir dakika on. Aynen. Üç benim.
Ya şöyle peşin veren gibi oturayım da şurada.
Tamam şöyle. Bunların eşit olması lazım. Dedim ya sana dört diye. Görkem niye benimle oynuyorsun? Ver silgiyi ver.
Abi silgi, silgi senin kopyan olsun abi.
Tamam. Doğru, doğru. Yolumuz doğru. Ver.
Doğru yoldasın abim.
Ver. Doğru yoldayım ben.
<laughs> Doğru yoldasın.
Bak. Bak şimdi nasıl çözeceğim bunu. Bak şimdi.
Heyecanla bekliyorum abi.
Dur. Tamam. Bir dakika.
Ya matematik geliyor işte, kimya çözmeye çalışıyor yani böyle.
Bak şimdi dört tane karbon var mı burada?
Var abi.
Burada dört karbon olması gerekmiyor mu?
Evet.
Tamam. Burası dört.
Çözecek galiba <laughs> şimdi.
Burası dört. Ben oradan gittim zaten. Selim beni niye yanılttın?
Hep Selim abi ya.
Şimdi dokuz artı bak.
Arkadan yanlış oradan git dedi.
dokuz artı bir tane oksijen Y. Al sana e, sekiz, on iki. Y eşittir üç.
Vallahi çözdüm. Çözdüm.
Ya Görkem ben, ben orada bilerek yaptım.
Vallahi çözdü.
Şimdi X'i bulacağım bak X'i.
Ben biliyorum zaten abi. Ben abime güveniyordum.
Kaçta bir dakika üç burası.
<laughs>
Şimdi bu hidrojen değil mi? sekiz. Dur sekiz. Tamam yazıyorum.
Evet.
sekiz gençler. Tamam mı? <laughs> Eşittir. Buradan ne geliyor? Y. Kaç? üç O Y.
Oh yeah.
üç artı artı X.
<laughs>
X eşittir beş. Görkem sınıfa ne ısmarlıyor şimdi?
Abi ben ben sana güveniyordum.
beş, üç, dört. Bir dakika ne istiyor?
Ben sana zaten güveniyordum abim.
Cevap, cevabı söylüyorum. Toplamını mı istiyor? Ne istiyor?
Ben sana güveniyordum zaten abi.
Yanlış mı? Al bunları da çözeyim.
<laughs>
Al. Aha, bunu mu anlatıyor?
O
Bak. Bak şimdi üç tane karbon. üç karbon. Burada ne var? Aha. Bir tane.
kalemimi elimden aldı, geri vermiyor. <laughs>
Bir tane. M eşittir üç.
Bunu ben anlatacağım abi.
M üç. M üç. M üç değil mi?
<laughs> üç abi.
M üç. Tamam.
üç diyorsan üç abi, yapacak bir şey yok.
Niye? X ne? Neyi soruyorum başka?
X ne? Onu soruyorum biz.
X'i mi soruyorum?
X ne?
Tamam. Tamam. X de bulacağım.
Bul abi.
Al. Bir dakika.
Aldım. <laughs> O al.
Burada, ah, burada dört tane dur.
<laughs> Bu al. Orada da burada dört tane al var.
Şimdi, şimdi bu N eşittir dört. Aha, bu da dört.
Tamam. He?
Eh, oldu mu şimdi?
Şimdi görün işte.
Aha, bu da üç mü?
He?
Eh, burada ne eksik?
Tamamdır.
dört tane A L, dört tane A L, üç tane karbon, üç tane karbon. Bu H değil mi?
H.
on iki tane hidrojen var. Al, al on iki hidrojen. on iki de burada var, yirmi dört. Dur, yirmi dört. Kaç tane oksijen var?
Evet.
dört tane de oksijen var. Değil mi? Oksijen de dört. Kardeşim bu kadar. Bu ne? Bu ne? H mı bu?
H.
Tamam, on iki burada var. Tamam, doğru. Şimdi yazıyorum. Aha, al.
Burada takıldı. Bak yanlış işlem yaptım.
Hayır.
Bur burada hatalı buldu.
Al. Aa, bir dakika, bir dakika. Şurası H olacak zaten. on iki burada. Tamam bir dakika. on iki burada var. on iki de burada var. Değil mi?
Bir yerde bir işlem hatası yaptın abi. Ufacık bir işlem hatan var.
Bir dakika. Dur görmem lazım. Karbon üç değil mi? Karbon üç.
Tamam. üç.
üç karbon burada var.
Orada sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Hidrojene bakıyorum. dört, on iki. on iki de burada var.
Tamam yirmi dört. Sıkıntı yok orada da.
yirmi dört. Oksijene geliyorum kardeşim. Oksijende on iki.
Heh, şimdi düzelttin abi.
on iki oksijen var.
Şimdi oldu işte.
Bir dakika dur, daha bitmedi işimiz. X'i yazayım şimdi.
Yaz abim.
A, H iki O.
İşte bu. İşte bu.
Daha ne yapayım?
Daha ne yapsın?
Ah.
Ne, ne yapsın?
Bunu mu çözeyim?
Geldi kimya da anlatıyor valla.
Ah.
Mesleğimi elimden alıyor.
Anlatayım. Al, al bunu da al. Al. Daha ne yapayım?
Arkadaşlar kulak asmayın bu çözümlere.
Benim şahitsin, şahitlerim var. Aha, çözüyorum.
Bu çözümlere kulak asmayın lütfen.
Arkadaşlar olay bu. Bak her şey, ben size ne diyorum? Her şey matematik.
Çok yanlış konuda geldim.
Bak konuyu bilmiyorum. Sadece girdim ve çözdüm. Hangi konuda istiyorsun?
<laughs> Keşke almasaydım.
Hangi konuda mol mü çözeyim?
Keşke alma, keşke almasaydım.
Ne, ne istiyor? Ha?
<laughs> Yok abi te tebrik ediyorum.
Sınıfa ne ısmarlayacaksın şimdi?
Şey Ee, Çokobik alayım abi.
Sınıfa ne Ismarlıyorum baklava. Çokobik alıyor.
Ama küçükten.
Tamam.
Minik, minikleri var ya.
Arada arada görüşelim o zaman.
Çokobik'ten alacağım sizi.
Bak istiyorsan gitmesin.
Aralarda Çokobik.
Başka var mı sormak istediğin?
Yok abi yeter bu kadar bana.
<laughs> Al o zaman, tamam.
Me- mesleğimi geri kazanmak istiyorum abi.
Al, al veriyorum.
Mesleğimi...
Doğrusunu anlat. Daha mantıklı şeyler söyle.
Tamam abi.
Hadi abi.
Da...
Gençler görüşürüz. Haydi bakalım Görkem Hoca'yı dinlemeye devam.
<laughs>
Takıldığınız yer olursa ben yana tıklat hemen geliyorum.
Ben yandan tıklatacağım abi sana. Ben yandan tıklatacağım, gel abi.
Yanında matematik çözüyorum.
Zorlanınca çağıracağım abi seni.
Tamam peki. Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz abi, çok sağ olasın.
Selim gördün değil mi?
<laughs> Her, her seferinde bu sahneyi yaşıyorum ve dram içerisindeyim abi. Seni A Y T'de çağıracağım. <laughs> Arkadaşlar şaka bir yana İlyas Hoca bir kere ilk geldiğinde stüdyoya şeyden başladı. Katlı oranlardan başladı. Dedi ki ya dedi bunu dedi çözeyim mi dedi. Dedim çöz abi dedim. Ben çözemez falan sonra hepsini çözdü. <laughs> Mol kavramına geldi çözdü. Şimdi burada da çözdü. O yüzden en sonunda mesleği bana bıraktıracak bu İlyas Hoca.